Asar-ı Bediiyye on beş Ehvenü şerri ihtiyar adalet-i izafiyedir. Ücaletür rakip gibi yapılmasın. Ta adaleti hakikiyeye isti'dat peyda olsun. Kürt gönüllülerinden müteşekkil Hamidiye alaylarının lağvedilmesinin büyük bir hatar azim olduğunu ifade ediyor. Hatta ekradın müsait olanlarının tamamının bu hizmetle tavzifini birlik ve beraberliğe ve ittihad-ı İslam'a vesile olacağını ifade ediyor. Kürtlerin ilmi medreselerinin aynen devam etmesi ancak fen ilimlerine dahil edilmesi, fen ilimlerinin de dahil edilmesiyle nizama sokulmasını tembih ediyor. Bu şekilde ecnebilerin ve misyonerlerin tefrikaya güçlerinin yetmeyeceği belirtiliyor. Şarktaki memurların ve muallimlerin oranının oranın oranın insanına, oranın insanına ve mizacına uygun insanlar olmasını tavsiye ediyor. Şarkın cahil kalmaması hususunda Darülfünunlar açılmasının önemini vurguluyor. Bu eğitim müesseselerinde Arapçayı vacip, Türkçeyi lazım, Kürtçeyi de caiz yani serbest bırakmanın istikbal ve istikrar açısından fevkalade önemli olduğunu anlatıyor. Devletin bütün bu yatırımları yaparken istihbari olarak şark vilayetlerinden gelen kusur, yanlış, hataların kaydı alındığını ve bu mahsurların tamamen Kürtlere yüklenmesinden ziyade harici güçlerin ve devlet içerisindeki onların uzantılarının bir operasyonu olabileceğini belirtiyor. Dolayısıyla şarkın kendi haline bırakılması ile bu yatırımların yapılıp müteyakkız olmalarını deruhte etmek mukayese edilirse bu açılımlar, eğitimler özellikle de özellikle de Hamidiliğin sümbüllendirilmesi ve korunması diğer hale göre ehvenü şerdir. Bu da adaleti izafiyedir. Bir toplumda birden adaleti mahzaya geçmek çok zor ve insan fıtratına mugayir olduğundan bu gibi işlerde basitten mükemmele doğru gidilmelidir. Ancak zinhar acele edilmemelidir. Acele bu gibi önemli ve ammeyi ilgilendiren hususlarda maksadı ifsad eder, şeytanın bir hile ve huduasıdır. Burada geçen ucaletur rakip tabiri bir Arapça deyimdir. Manası ise bir işi alelacele yapmaktır. Ucaletur rakip. Bu işi alelacele, alel acele ve oldu bittiye getirerek yapmayın. Enine boyuna düşünün ve hazmederek dört başı mamur değerlendirin. Böylece doğru bir sonuca ulaşırsınız deniliyor. Hülasa ehvenü şerri ihtiyar bir adaleti izafiyedir. Ucaletur rakip gibi yapılmasın ta ki adaleti hakikiye isti'dat peyda edilsin. Vesselam.